Sevgili gençlerimiz, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları. Ahilik Kültürü Haftası kutlama törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sanatın, ticaretin ve mesleğin olgun kişilik, güzel ahlak ve doğrulukla yoğrulduğu bir irfan ocağı sadece bir meslek teşkilatı değil, bir ahlak mektebi, bir hayat rehberidir. Temelleri Ahi Evran tarafından atılan bu teşkilat, paylaşmayı ve kardeşliği kurumsal bir yapıya dönüştürmüştür. Kıymetli misafirler, ecdadımızdan miras kalan bu değerlerimizi el birliğiyle yaşatmalıyız. Bugün dünya büyük bir dönüşüm içerisinde. Teknoloji hızla gelişiyor. Ama insanı insan yapan değerler asla değişmiyor. Ahilik işte bu değerlerin özü, bu toprakların manevi sigortasıdır.
Hepinizi Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ahilik Haftası bizim için bir sosyal sorumluluk projesi ya da bizler için sıradan bir gün değil. Ahilik Anadolu'da yıllarca dayanışmanın, dürüst ticaretin, alın terinin, emeğin adı konulmuş hali. Bu nedenle kurum olarak başkanımızın talimatlarıyla esnafımızın, sanatkarımızın her zaman yanında olmaya çalışıyoruz. Yalnızca halk kart uygulamamızla vatandaşımızın yerel esnaftan alışveriş yapmasının önünü açmıyor, park ve cadde düzenlemelerinde, geniş sokaklarda, geniş kaldırımlarda esnafımızın işini kolaylaştıracak, hızlandıracak her türlü düzenlemeye hızla hayat vermeye çalışıyoruz. Meslek eğitim kurslarımızda, kadın üretici kooperatiflerimizde, emeğin ve alın terinin karşılık bulacağı her yerde desteklerimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Ahilik yalnızca bahsettiğim gibi yalnızca bir ticaret şekli değil, aynı zamanda Anadolu'nun yüzlerce yıldır yoğrulmuş bir kültür mirası. Ben bu nedenle öncelikle bütün ahi atalarımızın bize bu kültürü miras bırakan, bugün dürüst ticaretle, bugün insanı merkeze koyan doğru bir anlayışla memleketimizi ayakta tutan, ebediyete ihlal etmiş tüm ahi atalarımızı rahmet ve minnetle yad ediyor. Başkanımızın saygılarını sunuyor. Hepinize iyi haftalar diliyorum.
Ahilik, kardeşliği, cömertliği, dürüstlüğü ve dayanışmayı öğütler. Ticaretle ahlakı, sanatla irfanı, kazançla helalliği birleştiren eşsiz bir dünya görüşüdür. Bu kültür bize sadece nasıl iyi bir esnaf olunacağını değil, aynı zamanda nasıl iyi bir insan, iyi bir komşu ve iyi bir vatandaş olunacağını da öğretir. Esnaf ve sanatkarlarımız sadece malını alıp satan, ticaret yapan insanlar değildir. Onlar gençlerimizin ilk ustası, toplumumuzun en güven veren yüzüdür. Bugün büyük sanayicilerimizin, iş insanlarımızın çoğu mesleki yolculuğuna bir esnaf tezgahında başlamıştır. Onun için diyoruz ki esnaf ayaktaysa Türkiye ayaktadır. Esnaf güçlü ise millet güçlüdür. İşte tam da bu yüzden Mersin Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak eğitim ve projeler konusunda seferberlik ilan ettik. Bu haftanın kutlanmasına bizlere büyük destek veren başta Sayın Valimiz olmak üzere Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımıza, kutlama komitesine yer alan kooperatiflerimize ve tüm paydaşlara katkılarından ve desteklerinden dolayı esnaf ve sanatkarlarımız ve teşkilatımız adına şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum.
Annemin gönderdiği yemeği yiyelim.
Zeynep, çoğu vakit hatırıma gelen düşünceleri hazmetmek, karnımı doyurmaktan daha önce gelir. Eğer bir gün ahilik kapısına varırsam, o kapıyı sadece kendim için değil, bütün insanlık için çalacağım. Allah'ım gönlümde olanı hakkımda hayırlı eyle. Hakkımda hayırlı olanı gönlüme razı eyle. Helalinden kazanıp haram lokma yemeyeceğime
Haram lokma yemeyeceğime ve bir ahit olması gerekli ahlaki değerlere bağlı kalacağıma, namusum, şerefim ve bütün mukaddesatım adına
ve bir ahide olması gerekli ahlaki değerlere bağlı kalacağıma, namusum, şerefim ve bütün mukaddesatım adına ant içerim.
ant içerim.
Evet efendim, Şifa Altun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerimize bir alkışlar rica ediyoruz sizlerden bu güzel oyunları için. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz ve sahnemizden uğurluyoruz sevgili gençleri. Bugüne kadar göstermiş oldukları özverili çalışmaları için kendilerini tekrar tebrik ediyor ve yeni ticari hayatlarında bol kazanç, sağlık ve başarı diliyoruz. Ve teşekkürlerle kendilerini yerlerine uğurluyoruz efendim.
Evet, elin kalfası ödülünü Sayın Valimizin elinden alıyorlar Sayın Esmehan Gündüz. Teşekkür ediyoruz. Kucaklar. Evet, yılın ahisi. Sayın Valimiz Ahi Baba safranını giyiyor efendim.